Baba Torik.
Herkese merhabalar. İngiltere futbol tarihinin en önemli golcülerinden birisi Gary Lineker'in hayat hikayesine kısaca bakmak istiyoruz. Ee, Gary Lineker'in aslında önemli bir golcü olması dışında en büyük özelliği de büyük bir fair play oyuncusu olmasıydı. Ee, hayatı boyunca oynadığı maçlarda ne sarı kart gördü ne de kırmızı kart gördü. Bu açıdan da dünya tarihindeki en önemli oyunculardan birisi haline geldi. Tabii büyük bir golcüydü ve e, futbol hayatına doğduğu şehir Leicester City'de başladı. yetmiş sekiz yılında başladığı Leicester City'de seksen dört yılına kadar forma giydi ve ilk gol krallığında e, bugünkü Premier Lig'in e, yerine ne oynanan First Division'da ilk gol krallığında seksen dört yılında yirmi dört golle kazandı ki o kazandığı sene Ian Rush gibi büyük bir efsaneyle birlikte e, yirmi dört gol atmayı başarmıştı. Daha sonra e, Leicester'dan Everton'a transfer oldu. E, seksen dört seksen beş yılından sonra seksen beş seksen altı yıllarında bir sezon Everton'da oynadı. Orada da otuz gol atarak gene gol kralı olmayı başardı. Böylece iki takım da birden üst üste gol krallığı unvanı almayı başarmıştı. seksen altı Dünya Kupası sonrası ise e, büyük bir transfer bütçesiyle Barcelona'ya geçti. Terry Venables'ın Barcelona'ya gelmesiyle birlikte Mark Hughes ve Gary Lineker de o dönem Barcelona'ya transfer olmuşlardı. Aslında iyi bir sezon geçirdi Barcelona'da. Gol krallığında at, gol atmaya devam etti ve en önemli başarısı ise üç iki kazandıkları Real Madrid maçında hat-trick yapmasıydı. Hat-trick'ten bu hat-trick'ler ve Terry Venables'ta geçen başarılı sezonlara rağmen Barcelona'nın bir türlü gereken şampiyonluk olamaması nedeniyle Terry Venables gönderildi ve yerine Johan Cruyff getirildi. Johan Cruyff ise Gary Lineker'e e, forvet, santrfor ya da forvet yerine de değil daha çok sahada oynatmaya başladı. Bu da Gary Lineker'in performansını ve futbolunu etkilemişti. Ve o yüzden de kendisi de seksen dokuz yılında Dünya Kupası'ndan önce Tottenham Hotspur'a geçti. Tottenham Hotspur'a geçmesi büyük bir e, yankı uyandırdı ve tekrar eski kimliğine büründü. Yine yirmi dört golle seksen dokuz yılında İngiltere'de e, gol kralı olmayı başardı. Böylece üç ayrı takımda üç e, farklı formayla gol kralı olan ilk kişi olmayı başarmıştı Gary Lineker. Tabii e, Gary Lineker'in asıl büyük başarısı e, milli takımlar düzeyindeydi. seksen altı yılında e, Dünya Kupası'na katılma hakkı e, kazanan İngiltere'deki en önemli isimlerden birisiydi forvet hattında ve Dünya Kupası'nda e, altı golle gol kralı olmuştu. Bu da onu e, İngiliz tarihinde ilk ve şu ana kadarki tek gol kralı yaptı Dünya Kupaları tarihindeki. altı golün en önemlisi de e, belki de e, yap, grup maçlarında yaptığı hat-trick'ti Polonya'ya karşı. Ondan sonra e, efsanevi Arjantin maçında Maradona'nın e, Tanrı'nın elini ve yüzyılın golünü attığı maçlarda e, o da so- golü iki sıfırdan iki bire getirmişti ve daha sonra bir tane de kaçırmıştı. Ama e, Attığı gol altı gole ulaşmasını sağladı ve Dünya Kupası'nı gol kralı olarak bitirdi. Zaten bu kupanın sonunda da Barcelona'ya transferini e, sağlamış oldu. Tabii Barcelona sonrası başarısızlıktan sonra e, bu sefer e, bunun en önemli etkilerinden birisi de Barcelona'daki e, kötü dönemlerinden en önemli etkilerinden birisi de seksen sekiz yılındaki Avrupa Şampiyonası oldu. Grup maçlarından puan ve alamayan İngiltere'de Gary Lineker de çok başarısızdı ve hiç gol atamadı. Gol kaçırma rekoru kırdı. Artık Barcelona döneminin bitmesi ve Tottenham'a transferiyle birlikte de bu sefer yeniden Dünya Kupası'na hazırlanan bir İngiltere gördük ve Gary Lineker gördük. doksan Dünya Kupası'nda gerçekten başarılı bir turnuva geçiriyordu. Özellikle Kamerun maçında attığı iki golle birlikte Kamerun'u elemeyi başardılar ve yarı finale çıkarttılar. Bu altmış altı yılından sonraki İngilizlerin ilk yarı final başarısıydı. Ve yarı finalde de efsanevi Almanya ile karşılaştılar. Dünya Kupası'nda sonra kazanacak olan Almanya ile karşılaştılar. Ve o maçta bir sıfır yeni duruma düşmelerine rağmen Gary Lineker fırsatçılığını konuşturup durumu bir bir yaptı. Maç penaltılara gitti. Penaltılar sonucunda elendiler ve efsanevi cümlelerini kurdu Lineker bu maçtan sonra. Futbol yirmi iki kişinin doksan dakika boyunca oynadığı bir oyundur ve sonunda Almanlar kazanır sözünü söyledi ve bu bugünkü bütün futbol literatürüne geçen bir söz oldu. Belki de Alman futbolunu özetleyen bir söz oldu. Tabii e, kupada gene de Lineker başarılıydı ve dört gol atmayı başarmıştı. Böylece Dünya Kupası'ndaki e, gol sayısını, toplam gol sayısını ona çıkarttı ki bu büyük bir rakam. En fazla atan kişinin Ronaldo olduğunu ve onun da on beş gollü olduğunu hatırlatmakta fayda var. doksan iki e, Avrupa Şampiyonası ise Gary Lineker'in e, artık futbolunun son dönemiydi. E, bu sefer e, Graham Taylor yönetiminde Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmışlardı. Grup maçlarında gene büyük bir hüsran yaşadılar. Fransa ile berabere kaldılar, Danimarka ile berabere kaldılar ve son maçta da İsveç karşısında, ev sahibi karşısında iki bir yenildiler. Maçın en büyük hayal kırıklığı ise maçın sonlarına doğru e, yetmişinci dakikada Lineker'in çıkartılıp yerine Arsenal'ı Alan Smith'in alınmasıydı. Böylece e, Lineker de e, milli takıma veda etti. Bundan sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşadı ve milli takım kariyerini sonlandırdı. Tabii e, bu aslında kırmaya yakınlaştığı bir rekorun da tarih olmasına demekti. kırk dokuz gol atmıştı Bobby Charlton bugüne kadar İngiliz milli formasıyla. kırk sekiz gol atan Gary Lineker ise bir daha maç oynayamadığı için egale etme veya onu geçme şansını tamamen tarihe gömdü. Tabii e, Gary Lineker gerçekten e, önemli bir golcüydü. Golü koklayan bir golcüydü. Ceza alanında çok etkili bir golcüydü. Ama diğer taraftan da büyük bir fair play örneğiydi. E, futbol hayatı boyunca ne sarı kart gördü ne de kırmızı kart gördü. Futbolu bıraktıktan sonra da bir şekilde futboldan koptu. Kesinlikle teknik direktör olarak ya da bir futbol yorumcusu olarak yer almadı. Sadece B B C için e, özel bazı Projelerde çalıştı ve bazı belgesel çekti. Ama gerçekten de e, çok büyük bir golcüydü. Tabii Gary Lineker'in e, golcülüğünden e, ne yazık ki e, nasiplenen takımlardan birisi de Türkiye oldu. Bize karşı iki kere maç yaptı ve ikisinde de hat-trick yapmayı başardı. O kırk sekiz golün altısı Türkiye milli takımına karşı gelmişti. Ama sonuçta e, efendiliği, e, profesyonelliği ve fair play ile her zaman rakipleri karşısında, rakiplerinin tarafından büyük bir saygı gören çok önemli bir golcüydü Gary Lineker. Ve belki de İngilizler e, şu anda onun gibi bir golcüyü hala aramaktadırlar.
Babatorik.